Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuğun yirmi birinci günü. Grup tavuğumuzun yirmi birinci günü. Bak, civciv sesleri gelmeye başlamış. Şimdi hafif kaldırıp civcivlere bir bakalım bakalım. on iki tane yumurta doluydu. Bakalım kaçı çıkmış. İkisi burada. Ama fazla rahatsız da etmek istemiyorum. Yumurtalar soğur. Yarın yine kontrol edeceğim. Tamamen hepsi çıktıktan sonra size tekrar video çekerim.